Evet, Üreten Yürekler Marmaris'teyiz. Rabbim devletimizin ve milletimizin yardımcısı olsun. Evet, burada yangınla cebelleşiyoruz. Birileri de farklı iş peşinde. Ama şimdi inşallah birisi bağlanacak. Evet, birisi bağlanacak. Bir şey paylaşacağız sizinle. Bolca paylaşın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hisarönü köyü yandı. Evet, bekliyoruz. Yalçın Akti'yi bekliyoruz. Bize müjdeli bir haber verdi. Evet, bekliyoruz. Yalçın Akti'yi bekliyoruz. Sizinle paylaşmamız gerekenler var. Evet arkadaşlar, Yalçın Akti'yi bekliyoruz. Evet, Hisarönü köyü yandı arkadaşlar. Rabbim devletimizin ve milletimizin yardımcısı olsun. Dilanur, şu suyu açar mısın kızım? Ben bir arkadaşımızı bekliyorum arkadaşlar. Yalçın Akti'yi bekliyorum. Yalçın Akti, Yalçın Akti istek at TAHAP sayfasına. Görüyorsunuz. Karşısı Hisarönü köyü. İçişleri Bakanımız orada, vekillerimiz orada. Rabbim devletimizin ve milletimizin yardımcısı olsun. Zaman birlik ve beraberlik zamanı. Evet, Yalçın Akti'yi bekliyoruz. Yalçın Akti. Evet. Diğer telefondan uyaracağım. Evet, Yalçın Akti'yi bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yanıyor. Benim ilim Aydın, Bozdoğan'da yangın var. Sağ olsun oraya da. Alo. Alo. Abicim gir TAHAP sayfasına, oradan istek at. Hadi. Hadi hadi çabuk, bekliyorum. <laughs> Benim ilim Bozdoğan ilçesi, Isparta. Her yerde yüreklerimiz yazıyor. Bugün değilse ne zaman? Birlik ve beraber olma zamanı. En fazla birlik ve beraberliğe ihtiyaç olduğumuz zaman. Evet arkadaşlar. Tayfun Ören, Rabbim herkesin yardımcısı olsun. İnşallah çarşamba sabah Osmaniye'nin yemleri geliyor. Üreten yüreklerin desteği geliyor. Her yerde arkadaşlarımız yardım topluyor. Evet, Yalçın Akti'yi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, Yalçın Akti'yi bekliyoruz. Görüyorsunuz siren seslerini. Ortalık kıyamet günü gibi. Evet. Yalçın Akti ekleniyor arkadaşlar. Haydi bismillah. Yalçın Akti'yi bekliyoruz. Önemli çünkü. TAHAP Türkiye'de birçok noktada farklı işleri aynı anda yapma yeteneğine sahip.
Tamam. Hani?
Evet arkadaşlar, Yalçın Akti seni dinliyoruz.
Konuş.
Seni dinliyoruz.
TAHAP farkıyla biz ballarımızı TAHAP'a verdik.
Buyurun.
Bağışçılardan Allah razı olsun. 500'den parasını aldık peşin.
Evet.
Ve şu anda da tırımıza balımızı sarıyoruz. Mustafa Sarıoğlu'ndan, başkanımdan Allah razı olsun.
Evet. Tırı görelim.
Başkanım nasılsın başkanım?
Tırımızı görelim. Tırımızı görelim.
Başkanım tam çekmiyor.
Herkes çok iyi inlesin. Evet.
Mustafa Başkanım, ben Yusuf.
Tırımızı görelim. Tırımızı.
Kimi gören diyor?
Kırmızı göreceğiz ya.
Kırmızı göreceğiz diyor.
Evet arkadaşlar, tırı gösterin. Arkadaşlar biz yangın bölgelerindeyiz. Söz verdiğimiz gibi Trakya'dan bu akşam 3 tırımız çıkıyor. Bağışçılarımız devrede. Kendiniz duydunuz. Ben onlara bir video çekmesini de isteyeceğim. Onu da paylaşacağım. Peşin olarak ödendi. Acil ihtiyacı olanları bölgeden çıkarmaya çalışıyoruz. Yaptığımız bu. Şu an Sinan kardeşimiz Elazığ'da. Yüksekova'da selde arılı kovanlara ve küçükbaşı kaybolan küçük başlarını sele kaptıran vatandaşlarımız var. Onlara da geçmiş olsun diliyoruz. Onlarla da beraberiz. Biz onun için tek yürek, tek nefes, tek ses birlikte Türkiye'yiz diyoruz. Görüyorsunuz sürekli su taşınıyor. Yalçın Akti gitti, onu tekrar isteyeceğim arkadaşlar. Evet. Abicim hadi bir daha bağlan. Abicim birbirinizden Wi-Fi'den yardım alın gerekirse. Şu balları göster. Hadi bekliyorum. Arkadaşlar bakın. Ya Yalçın Akti geldi, Yalçın Akti evet. Haydi Yalçın Akti. İbrahim Aydoğan bir yerine bir şey mi kaçtı sırıtıyorsun? He, bir yerine bir şey mi kaçtı sırıtıyorsun?
Değil abi, o tek geçmez. Evet arkadaşlar. Yalçın Akti'yi bekliyoruz. Arkadaşlar başka istek atmayın bakın. Biz Yalçın Akti'yi bekliyoruz. Evet Yalçın Akti, hızlı bir şekilde ayrılmamız gerekiyor buradan. Evet Yalçın Akti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bağlantı değil. Yalçın'ın evet inşallah geliyor şimdi. Haydi Yalçın Akti. Evet Yalçın Akti. Arkadaşlar yangın alanındayız ama aynı zamanda Trakya'dan ballar sarılıyor. Evet Yalçın. Lütfen tırı göster abi. Tırı göster.
Çevirdim mi?
Kameraya evet, komple tırı gösterin.
Başkanım mallarımız bunlar.
Evet.
Başkanım Allah razı olsun. TAHAP'tan. Hayırseverlerden. Mallarımızı sattık 500'den. Aldık paramızı peşin.
Allah sizden razı olsun arkadaşlar. Evet tır yükleniyor. Bu herkese kapak. Yalçın.
Buyur başkanım.
Yalçın. Benim abicim komple ara güzel bir video çekiyorsunuz.
Alo. Tamam komple.
Bize atıyorsunuz.
Tamam atarım ben onu atacağım.
Ondan sonra bölgesine geliyorsunuz.
Tamam.
Tamam kardeşim. Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Tamam sağ ol. Sağ ol başkanım, hadi görüşürüz. Hadi.
Başkanım kendine iyi bak.
Sağ ol, sağ ol. Evet abi, sen ne diyeceğim?
Ne diyeyim, biz üzerimize düşen görevi layıkıyla yapmaya gayret ediyoruz. Ama ne kadar elimizden gelir onu bilemem. Sağ ol. Böyle ülkenin en kritik olduğu bir dönemden geçiyoruz biliyorsun.
Evet.
Bu dönemde arıcılarımızın sıkıntılarını gidermek için var gücünle çalışıyorsun.
Hep beraber çalışıyoruz.
Bu arada bağışçılarımıza ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Keşke diğer STK'larda sadece fiyat açıklamayla, efendim maliyet hesabı yapmayla değil, biraz da onlar gayret etseydi, bu arıcılarımızın şu anki sıkıntılarını giderseydi. Ama biz başkalarının yaptığını değil, kendi yapacaklarımıza bakıyoruz, önümüze bakıyoruz, yolumuza bakıyoruz.
Arıcılarımız tabii burada hele bu yangın bölgesinde çok mağdur olan arıcılarımız var. Allah'ın izniyle imece usulünü, kültürünü yeniden başlattık. Şimdi bağışlarımız ve bütün sektör içerisindeki bizim üyelerimizin bu yanan arıların adedi kadar arı hazırladıkları, efendim küçükbaş, evet, koyun, keçi yanan onların yerleri inşallah doldurulacak.
Yemlerimiz geliyor. Dolduruluyor.
Ayrıca tabii yanan çiftliklerdeki, evlerdeki bütün yonca, yemdir ne varsa bunlar bitti. Beraberinde biz yemlerini de inşallah veriyoruz. Artık elimizden gelen şu an bu ama şu badireyi bir atlatalım. Birkaç gün sonra Allah'ın izniyle şu yangınları bir söndürelim. Sahadayız. Gerekli bütün çalışmayı yapacağız. Var gücümüzle Allah'ın izniyle biz, devlet bir taraftan zaten üzerine düşeni yapıyor ama biz de TAHAP olarak, TAHAP ailesi olarak yöneticisinden üyesine varana kadar herkesin elinden tutmaya gayret ediyoruz, edeceğiz. Bu çalışmayı, bu birlikteliği sağlayan Mustafa Başkan'a ben tekrar teşekkür ediyorum. Yöneticilerimize, dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Kuş beylerimize teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin inşallah.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. En kısa sürede de Cenab-ı Allah'tan şu yangınların bitirilmesi, sonu bulması için yardımcı olmasını dua ediyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı akşamlar olsun diyorum.
Evet arkadaşlar, Hisarönü köyü yanıyor. Biz her yerde varız. Elimizden geleni yapıyoruz. Ben ısrarla diyorum ki en fazla bir ve beraber olmamız gereken bir dönem. Birlik ve beraberliğimizi bozmayalım. Birazcık sabırlı olsun arkadaşlar. Hiçbir üreten yere sahada diz çöktürmeyeceğiz. O inatla 450 fiyatını verenlere bu saatten sonra tekme tokat dövün arkadaşlar. Artık ballar sarılıyor. Rabbim